Herkese yeniden merhaba çocuklar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Yazılılar başlamak üzere. Hepimiz yazılılara hazırlanıyoruz ve ben de sizler için yazılıya hazırlık videosu hazırladım. Konuları en başından itibaren tekrar edeceğiz ve örnek sorular çözeceğiz çocuklar. Umarım faydalı olur. Umarım hepinizin yazılıları çok güzel geçer. İlk olarak matematik yazılısından başlıyoruz. Matematiğin konularını en başından itibaren hızlı bir şekilde örnek sorularla tekrar edeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Evet çocuklar, ilk sorumuz bu şekilde. Ee, sayıların yazılışını vermiş, okunuşunu istiyor. Okunuşu verilen sayıların da yazılışını istiyor bizden ve en sonda da gördüğünüz gibi bir çözümleme sorusu var. Hemen bunları yapalım. İlk sayımıza baktığımızda çocuklar bu altı basamaklı bir sayı. Hemen ne yapıyorduk? Bunu ilk iş olarak bölüklerine ayırıyorduk. Bir bölükte en, en fazla üç basamak olabilirdi ve sağdan üç basamak saymaya başladık. bir, iki, üç noktamızı koyduk. Bakın burası bir bölük, burası bir bölük oldu. Birler bölüğü ve binler bölüğü. Bölükler adlarını nasıl alırdı? En sağdaki basamağın adından alırdı. Bakın burası bu birler basamağı olduğu için burası birler bölüğü. Burası da binler basamağı olduğu için burası da ne dedik? Binler bölüğüdür dedik. Binler bölüğü ve birler bölüğünden oluşan altı basamaklı bir sayımız var. Hemen okuyorum. Buradaki sayım yüz dört. Noktaya geldiğimde bin diyorum. Devamını okuyorum. yüz dört bin elli iki. Hemen bunu bu şekilde yazabilirim. yüz dört bin elli iki şeklinde yazıyorum. Diğer sayımız, hemen bölüklerini ayırıyorum. bir, iki, üç noktamı koydum. Burası binler bölüğü, birler bölüğü şeklinde elli bin beş yüz beş. Hemen bunu da bu şekilde yazıyorum. elli bin beş yüz beş şeklinde yazdım. Hemen diğer soru, hemen diğer sayıma bakıyorum. bir, iki, üç noktayı koydum. Yine binler bölüğü ve birler bölüğü şeklinde ayırdım. Noktaya gelene kadar sayıyı okuyorum. kırk iki noktayı gördüğümde bin diyorum. kırk iki bin devamı dört. kırk iki bin dört. Neden direkt dördü okudum? Çünkü buradaki onlar ve yüzler basamağında sıfır var. sıfır ne demekti? Yok demekti. Şimdi okunuşu verilen sayının yazılışını istiyor benden. Hemen yazalım. yüz beş bin altı. Çocuklar bin, bini görene kadar sayımı yazıyorum.
yüz beş yazdım, bakın bin noktamı koydum altı. Direkt birler basamağına geçtiğine göre demek ki diğer basamaklardaki sayılar sıfır. En fazla üç basamak olabilir demiştik. Bir bölükte bir, iki, üç diye düşünürsek birler basamağındaki altı, demek ki buralar neymiş? sıfır. yüz beş bin altı. doksan bin yedi. Hemen doksanı yazıyorum. Noktayımı koyuyorum. doksan bin yedi. üç birlik, iki yüz binlik, sekiz onluk ve beş binlikten oluşan bir sayı. Bakın çocuklar karışık vermiş. Her zaman düzgün bir şekilde vermek zorunda değil. En sonda yazması gerekeni en başta yazmış. Neden? Çünkü bizim kafamızı karıştırmak istiyor. Hemen ben buradaki en büyük basamağı belirleyip onu en başa yazmam lazım. Bakın iki yüz binlik var burada. Demek ki bu sayı altı basamaklı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. iki yüz binlik birler, onlar, yüzler, binler, on binler, yüz binler. Yüz binler basamağında ne varmış? iki varmış yazdım. Peki onlar, birler, yüzler, binler, on binler basamağında bir sayı var mı? Bakıyorum yok. On binler basamağına sıfır koydum. Ve geldim binler basamağına. Binler basamağında bir sayı var mı? Evet, bakın beş binlik diyor. beşi yazdım. Geldim yüzler basamağına. Yüzlük var mı? Hayır. Demek ki sıfır koymam gerekiyor. Geldim onlar basamağına. Bakın sekiz onluk diyor. sekiz yazdım. Ve birler basamağında da üç birlik dediği için üç yazdım. Şimdi sayımı okuyabilirim. iki yüz beş bin seksen üç. Bu şekildeydi çocuklar. Bu ilk konumuzdu. Hemen devam ediyoruz. Bakalım sıradaki konumuz neymiş? Aşağıdaki işlemleri yapalım. Toplama, çıkarma, çarpma, bölmeden oluşan bir işlem. Hemen yapalım. yedi bir daha sekiz, altı üç daha dokuz, dört beş daha dokuz. Birler basamağından toplamaya başlıyorduk. Birler basamağından da çıkarmaya başlayacağız. üçten sekiz çıkar mı? Çıkmaz. Komşudan bir onluk aldım. on üçten sekiz çıktı. beş kaldı. Burada sekiz kalmıştı. sekizden beş çıkarsa üç kalır. ikiden dört çıkmaz. Komşudan aldım. on ikiden dört çıkarsa sekiz kalır. Ve beşten üç çıkarsa iki kalır. Cevabım iki bin sekiz yüz otuz beş. Buraya bakalım, yedi yüz kırk ikiyi yediye bölmemizi istemiş. Hemen çocuklar toplamada çıkarmada birler basamağından başlıyorduk. Ama bölmede en büyük basamaktan başlıyoruz bölmeye. yedinin içinde yedi. Bir kere var. Bir kere yedi. yedi çıkardık. yediden yedi çıktı sıfır. Çıkarma yaptıktan sonra bu sayının işi bitmiş demektir çocuklar. Yeni sayıyı aşağı indirdim. dört. dörtte yedi sıfır kere var. sıfır kere yedi sıfır. dörtten sıfır çıktı. dört kaldı. Bakın çıkarma işlemini yaptım. dördün de işi bitti. ikiyi aşağı indiriyorum. kırk ikide yedi altı kere var. altı kere yedi kırk iki çıkardım. Cevabı neymiş çocuklar? yüz altı. Ve çarpma işlemi var. üç kere dokuz yirmi yedi. Elde var iki. dört kere üç on iki. iki de elde on dördün dördü elde var bir. üç kere bir üç, bir de elde dört yüz kırk yedi diyorum. Bunu da tekrar ettik ve kesirlerin okunuşları ve türlerini yazmaya sıra geldi. Hemen okunuşlarını yazalım. Üstteki neydi çocuklar? Pay. Alttaki payda. Aradaki neydi? Kesir çizgisi değil mi bununla? Onu da hemen yazalım. Kesir çizgisi. Üstteki kaç pay aldığımı gösterir. Alttaki kaç paydaya bölündüğünü gösterir. Yani kaç parçaya böldüğümü paydadan anlıyorum. Kaç parça aldığımı paydan anlıyorum çocuklar. Bir de kesir türleri vardı. Bu kesir türler neydi? Basit kesir. Basit kesirde hemen onu yazalım. Pay paydadan küçük olur çocuklar. Pay paydadan küçükse ne diyorum? Basit kesirdir. Bir de bileşik kesir var. Bileşik kesirde çocuklar pay payda. Bir de çocuklar tam sayılı kesir var. Tam sayılı kesirimizi de buraya yazalım. Tam sayılı kesirimizde de bir tam sayı olur ve basit kesirden oluşur. Birim kesiri var bir de. Birim kesirde payı bir olan kesirlere birim kesir denir. Yani pay her zaman birdir birim kesirlerde. Mesela bir bölü beş diyebiliriz. Şimdi baktığımızda kesirlerin okunuşlarını ve türlerini yazmamızı istemiş. Buradaki kesirim nasıl okunur? üç bölü beş şeklinde. Hemen onu buraya yazdım. üç bölü beş şeklinde yazdım. Peki çocuklar pay ve paydaya bakalım. Pay üç, payda beş. Payın paydadan küçük olduğunu görüyorum. O zaman bu kesirim nasıl bir kesir? Onu da hemen farklı bir renkle yazalım. Nedir? Basit. Hemen buraya bu şekilde yazdım. Geldik buraya on üç bölü sekiz. on üç bölü sekiz. Peki çocuklar pay ve paydaya bakalım. Pay on üç, payda sekiz. Pay paydadan büyüktür. Bu nasıl olur? Bileşik kesir olur. Devam edelim. Bu nasıl okunur? bir bölü on iki. Payımız bir ise ne demiştik? Birim kesir demiştik. Bakın burada da tam kısımda bir sayı var. Nasıl okunur? üç tam altı bölü dokuz. üç tam altı bölü dokuz. Çocuklar tam sayılı kesirlere ne demiştik? Tam bir sayı artı basit kesir olur demiştik. O zaman bu kesrimizde tam sayılı kesir diyoruz. Bu şekilde yazdıktan sonra devam edebiliriz.
Evet, hemen sıralama konusu geldi çocuklar. Sıralama konusunda paydalar aynı verilmiş bize. Paylar farklı. Hemen bunu şöyle düşünün çocuklar. Bir bütün var. Bir bütün hepsi kaç parçaya bölünmüş? altı parçaya bölünmüş bu bütünün hepsi. Peki kaç parça alınmış? Ona bakacağız. Burada altı parçaya bölünüp dört parça alınmış. Burada altı parçaya bölünüp iki parça alınmış. Burada altı parçaya bölünüp altısı da alınmış. altı parçaya bölünüp sekiz parçası alınmış ve altı parçaya bölünüp beş parçası alınmış. Kaç parça alınmış, hangisi daha büyük parça almış diye düşündüğümüzde şöyle şeklimizi çizelim. Yarıya böldüm. Buradan da bir, iki, üç diyorum. Bakın şeklimi altıya böldüm. altı parçaya bölüp dört parça almış. bir, iki, üç, dört. Bu mu daha büyük? Yoksa yine altı parçaya bölüyorum. iki parça alacağım. bir, iki. Bu mu daha büyük? Yoksa yine altı parçaya bölüyorum. altı parçayı da alıyorum. Bu mu daha büyük parça almış oluyor? Yoksa yine altı parçaya bölüyorum. sekiz parça alıyorum. Bunun için bana bir altı parça daha lazım. iki parça da buradan aldım. Hangisi daha büyük? Ya da yine altı parçaya bölüyorum. beş parça alacağım. bir, iki, üç, dört, beş. Bakın şimdi. Bu beş bölü altı. Bu dört bölü altı. Bu iki bölü altı. Bu altı bölü altı. Bu da çocuklar sekiz bölü altı. Bakın şimdi baktığımda hangisi en büyük parçayı almış oldu? sekiz bölü altı değil mi? Daha büyük parça aldı. Ondan sonra en büyük parçayı alan altı bölü altı. Hepsini aldı çünkü. altı bölü altıdan sonra en büyük parçayı alan beş bölü altı. Bakın daha çok parça aldı. Sonra dört bölü altı. En sonda iki bölü altı. Bunu şekille çizdim. Şimdi size bunun mantığını anlatacağım çocuklar. Böyle kesirler bize verildiği zaman ne yapıyoruz? Büyükten küçüğe sıralarken payı en büyük olan büyüktür diyebiliyoruz. Eğer paydalar eşitse payı en büyük olan büyüktür diyoruz. O zaman sıralamaya başlayabiliriz. En büyük olan hangisiydi? sekiz bölü altı büyüktür altı bölü altıdan, altı bölü altı büyüktür beş bölü altıdan, o da büyüktür dört bölü altıdan, o da büyüktür iki bölü altıdan. Şekillerle çizdim ki çocuklar daha anlaşılır olsun. Hemen devam edelim. Burada da çocuklar gördüğünüz gibi paydalar aynı, paydalar farklı, paylar aynı. Peki burada ne yapacağım? Hemen yine bir şekil üstünde düşünebilirim. Bir bütünüm var. Bu bütünü üç parçaya bölmüş. Bir parça almış. beş parçaya bölmüş. Bir parça almış. yedi parçaya bölmüş. Bir parça almış. dokuz parçaya bölmüş. Bir parça almış. Ve iki parçaya bölmüş. Bir parça almış. Şimdi bir pasta olarak düşünün. Bir pasta dokuz parçaya bölündüğünde mi dilimler daha büyük olur? Yoksa iki parçaya bölündüğünde mi dilimler daha büyük olur? Bunu da böyle düşüneceğiz çocuklar. O yüzden ne diyoruz? Payları eşit olan kesirlerde sıralama yaparken paydası en büyük olan en küçüktür diyoruz. Paydası en büyük olan bir bölü dokuz en küçüktür, onu yazdık. Daha sonra bir bölü yedi küçüktür, bir bölü beş küçüktür, bir bölü üç küçüktür, bir bölü iki. Bir doğum gününe gittiğinizde pastayı dokuz dilime bölünce mi daha büyük dilim yersiniz? Yoksa sadece iki parçaya ayırdıklarında mı daha büyük dilim yerseniz diye düşündüğünüzde bu sıralama soruları daha basit olacak çocuklar. Hemen devam edelim. Sıradaki sorumuza bakalım. Tekrar etmemiz gereken konu neymiş? Gösterilen işlemi yapalım. Evet, şekillerle göstermiş bize kesirleri. Hemen bakalım. Burada çocuklar eş parçaya bölmüş. Bakalım bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bakın sekiz parçaya bölmüş daireyi ve kaç parçasını almış? dokuz, on, on bir. sekiz parçaya böldü ve on bir parçasını aldı. Pay, paydadan büyük birleşik kesirdir diyoruz. Artı buraya bakalım. Burada da tam var. Bunu bir diye yazıyorum. Ve burada kaç parçaya bölmüş bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekize bölmüş yine. Ve kaç parça almış? bir, iki, üç, dört, beş parça almış. Bunları toplamamızı istiyor çocuklar. Tam sayılı kesirlerde toplama yaparken önce tam kısımları toplayacağım. Bakın burada tam kısım bir. Burada tam kısım yok. Bunu sıfır kabul ediyorum. bir, sıfır daha bir diye yazıyorum. Kesir çizgimi çektim. Paydalar zaten aynı olduğu için hiç karışmıyorum. Aynen yazıyorum. Geldim payları toplamaya. on bir, beş daha on altı. Yani sonucum ne oldu? bir tam on altı bölü sekiz. on altı bölü, bazen böyle şıklarda olmuyor çocuklar. on altı bölü sekiz nasıl yazabilirim? on altıda sekiz kaç kere vardır? iki kere vardır diye de düşünebilirim. Yani bir tam, iki de buradan geliyor. üç diye de cevap verebiliriz bu soruya. Hemen bakalım. Aşağıdaki işlemleri yapalım. Çıkarma işlemleri. Çıkarma işleminde de çocuklar durum yine aynı. Paydayı aynen yazıyorum. on altı. Çünkü aynı. Hiç karışmıyorum. dokuzdan iki çıkar yedi. yedi bölü on altı. Burada da tam sayılı kesirler var. Tam sayılı kesirlerde de bir şey değişmiyor. Önce tam sayılar kısmını çıkarıyorum. dokuzdan iki çıktı. yedi kaldı. Kesir çizgimi çektim. Payda yirmi yazdım ve dokuzdan dört çıktı. beş kaldı. yedi tam beş bölü yirmi şeklinde işlemimi yaptım.
Evet, sayı doğrusu konusu bazı öğrencilerimin çok kafasını karıştıran bir konu. Aslında hiç korkulacak bir şey yok çocuklar. Hemen bakalım soruya. Yukarıdaki sayı doğrusunda bir ve iki arasının sayılarına karşılık gelen noktalar üç eş parçaya bölünmüştür. Yani kaç parçaya böldüğü aslında bize paydayı verir. Demek ki benim paydam üç. üç parçaya bölündüğü için. K noktasına karşılık gelen kesir hangisidir? Buraya soruyor bize çocuklar. Bakın burada hiç bölmediği için sıfır ile bir arasını ben burayı bir tam diye alıyorum. Ve K'ye geldiğimde üç parçaya bölmüş. Onu paydaya yazdım. Ve K'ye gelene kadar kaç pay almış? bir, iki pay almış. Onu da buraya yazdım. Nedir cevabım? bir tam iki bölü üçtür diyorum çocuklar. Ve dakika, gün, ay, yıl çevirmelerine geldi sıra. Bunlar da yazılılarda çıkabilecek konulardan. Burada bize çocuklar bazı aylar yirmi dokuz, otuz, otuz bir çekebileceği için bir not düşmüş. otuz günden hesap edin demiş. Hemen bakalım. Bir ay otuz günse altı ay altı tane otuzdan kaç gündür çocuklar? yüz seksen gündür diyorum. otuz altı ay kaç yıl eder? Bir yıl kaç aydı çocuklar? Bir yıl on iki aydı. O zaman otuz altının içinde kaç tane on iki ay vardır? üç tane üç yıl eder diyoruz. elli iki hafta kaç yıl eder? Bir yılda elli iki hafta olduğundan hemen buraya bir yazıyorum. yüz yirmi sekiz gün kaç ay kaç gündür? Çocuklar yüz yirmi sekizin içinde kaç tane otuz var? Bunu bulmak için yüz yirmi sekizi otuza bölüyorum. on ikinin içinde otuz yoktur. yüz yirmi sekizin içinde otuz dört kere vardır. sıfır, on iki, yüz yirmi sekiz kaldı çocuklar. Demek ki yüz yirmi sekiz gün dört ay sekiz günmüş. dört yıl kaç ay eder? bir yıl on iki aysa dört tane on iki kırk sekiz ay eder diyoruz çocuklar. Gün, ay, yıl çevirmelerimizi bu şekilde yaptık ve sırada saat, dakika, saniye çevirmelerimiz var. bir saat kaç dakikaydı? altmış dakika. Hemen yazdık. iki saat on beş dakika kaç dakikadır? bir saat altmış dakikaysa iki saat yüz yirmi dakika artı on beş de buradan gelirse yüz otuz beş dakika. yüz seksen beş dakika kaç saat kaç dakika? yüz seksen beşin içinden kaç tane altmış dakika çıkar? Onu bulmam lazım. yüz seksen beşi altmışa bölüyorum. üç kere var. yüz seksen oldu burası çocuklar ve beş dakikam da arttı. Yani üç saat beş dakikadır diyorum. üç dakika kaç saniye? bir dakika altmış saniye olduğundan üç dakika otuz saniye Pardon, bir dakika altmış saniye olduğundan üç dakika yüz seksen saniyedir diyorum çocuklar. Onu böyle yazalım. üç yüz saniye kaç dakikadır? Hemen üç yüzü altmışa bölmem gerekiyor. Çünkü burada da üç yüzü altmışa böldüğümde beş dakika buluyorum çocuklar. Hemen geçelim. Sıradaki konumuz sütun grafiği. Sütun grafiğinde çocuklar bilgiler böyle toplu bir şekilde sütunlarla ifade edilir. Ve hemen bakalım, burada bize hayvan sayısını veren bir sütun grafiğimiz var. Çiftlikte en çok hangi hayvan vardır diye sormuş ilk soru. Çiftlikteki hayvanlar inek, koyun, keçi, tavuk, hindi. Burada da sayıları var. Bakalım en çok hangi hayvan, gördüğümüz üzere tavuk vardır çocuklar. Neden tavuk? Çünkü tavuk gördüğünüz gibi altmış tane ile zirvede. Çiftlikte en az hangi hayvan vardır? Bakıyorum hemen, en az gözüme çarptı inek. on tane görünüyor. Hemen onu da yazdım. İnek. Tavuk sayısı koyun sayısından kaç fazladır? Tavuk sayısı kaçtı? altmış. Koyun sayısı kaçtı? yirmi. altmıştan yirmiyi çıkararak bulabilirim. kırk fazlaymış. İnek sayısı hindi sayısından kaç eksiktir? İnek on taneydi. on inek var. Hindi de kaç tane? kırk tane hindi var. Yani kırktan onu çıkararak bulabilirim çocuklar. Buna da otuz diyorum. Sütun grafiği incelemek çok keyifli ve eğlenceli. Bu şekilde de çok basit çocuklar. Umarım yazılıda çıkar ve hepiniz yaparsınız. Ve kesirlerle ilgili problemler. Hemen bakalım. yüz sayfalık bir kitabın dört bölü beşini okuyan Nevin'in okuması gereken kaç sayfası kalmıştır? Bu tarz problemleri çocuklar hemen şekil çizerek çözebilirsiniz. Bakın, bunu kitabım olarak düşünürsem, bu benim kitabım. Bu kitabın dört bölü beşini okumuş Nevin. Yani diyor ki bana kitabı beş parçaya böl, dört parçasını oku diyor. Hemen bölelim. bir, iki, üç, dört ve beş parçaya böldüm kitabını. dört parçasını Nevin okumuş. bir, iki, üç, dört. Yani burası çocuklar nedir? Nevin'in okuduğu kısım. Nevin'in okuması gereken kaç sayfası kalmıştır? Burayı soruyor çocuklar bana. Hemen kitap kaç sayfaydı onu da yazalım. Bu kitap yüz sayfalık bir kitap. Şimdi ben yüz sayfalık kitabı kaç eş parçaya ayırdım? beş eş parçaya ayırdım. Bunu hangi işlemle yaparım? Bölme işlemiyle. Onun içinde beş iki kere var. Çıkardık sıfır. sıfır aşağı indi. sıfırda beş sıfır kere var. sıfırdan sıfır çıktı sıfır. Demek ki buradaki her bir parça kaçmış çocuklar? yirmiymiş. Bakın bunları bu şekilde bulduk. Nevin'in okudukları yirmi, kırk, altmış, seksen sayfa okumuş. Geriye okuması gereken kaç sayfa kalmış? yirmi sayfa kalmış. Cevabımız yirmi diyoruz çocuklar. Hemen devam edelim.
Sınav başlama saati ve sınav bitiş saati verilmiş. Verilen bilgilere göre sınav süresi kaç dakikadır? Bunu bulmak için ne yapacağım çocuklar? Sınav bitiş saatinden sınav başlama saatini çıkarmam gerekiyor. Peki ben çıkarma yaparken neye dikkat etmem gerekiyor? Dakikayı dakikanın altına, saati de saatin altına yazmam gerekiyor çocuklar. on iki saat kısmıdır. on da dakika kısmıdır. Bakın. Burası saat, burası dakika kısmıdır. Şimdi bu bitiş saati, başlama saatinde altına yazarken saat kısmını saat kısmının altına, dakika kısmını dakika kısmının altına yazıp çıkarıyorum. Dakikadan dakikayı çıkaracağım. Peki ondan elli çıkmaz. Ne yapacağım çocuklar? Komşudan onluk aldığım gibi buradan da gidip saatten saat alacağım. Ancak saat dakikaya geçerken değişime uğramak zorunda. Buradan aldığım bir saat dakikaya altmış dakika olarak geçecek ve on da burada vardı. Burası ne olacak? yetmiş dakika olacak. Buradan da bir saat eksilteceğim. Burası da on bir saat olacak çocuklar. Şimdi yapabilirim işlemimi. yetmişten elli çıkarsa yirmi kalır. Dakika kısmını yazdım. on birden de on çıkarsa bir kalır. Bakın çocuklar, sınav süresi ne kadarmış? bir saat yirmi dakika olarak bulduk. Bu şekilde çıkan problemleri de böyle çözebilirsiniz. Şimdi çocuklar bu videomun sonuna geldim ve sıra sizde sorum sizlerle. Umarım faydalı bir video olmuştur çocuklar ve umarım yazılılarınız çok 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 güzel geçer. Sıra sizde sorumun cevabını da mutlaka yorumlara bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.